Bir başka sorumuz silindir hacmi ile ilgili. Ee, başlangıçta arkadaşlar şöyle bir bilgi vermiş. bir litrenin bin santimetre küp olduğunu vermiş. E, bunun da sebebi şu arkadaşlar. Belki işinize yarar. bir litre aslında bir desimetre küptür. Dolayısıyla bir desimetre küp de bin santimetre küp oluyor. O yüzden bu şekilde buluyoruz. Şimdi sorumuz şöyle. Aşağıda eş bölmelerden oluşan yarıçap uzunluğu ile yüksekliği verilen dik dairesel silindir biçimindeki sürahinin içindeki su seviyesi görülüyormuş. Arkadaşlar otuz santimlik bir yüksekliğiniz var. Kaç parçaya ayrılmış onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Su seviyemizi özellikle arkadaşlar dikkate verdiği için bakın şurası bir, iki, üç, dört. Su seviyemiz arkadaşlar beş, hatta şöyle yazayım. Su seviyemiz bizim arkadaşlar dörtten fazla su seviyesi beşten de az arkadaşlar. Bölüm olarak tabii ki, uzunluk olarak değil. Hatta dört bölümlük kısmın arkadaşlar buranın tamamına kaç demiştik biz? altı demiştik. E, otuzu arkadaşlar altıya bölerseniz her bir bölümünüzün yüksekliği ne olacak? beş olacak. Yani yükseklik olarak arkadaşlar eğer dört bölümde bulunuyorsanız yüksekliğiniz yirmi santim olacaktır. beş bölümde bulunuyorsanız yüksekliğiniz <clears throat> yirmi beş olacaktır. Yani su seviyemiz bizim arkadaşlar yüksekliği yirmi ile yirmi beş santim arasında olan bir yerdeyiz biz. Sorumuzda arkadaşlar buna göre sürahide bulunan litre cinsinden su miktarı hangisi olabilir diyor. Bu arkadaşlar gayet kolay bir soru. İki tane hesaplama yapacağız. Birinin yüksekliğini arkadaşlar yirmi santim. Diğerinin yüksekliğini yirmi beş santim. Dolayısıyla arada kalan ve bizim için uygun olan seçeneğe gideceğiz. Ama burada şöyle bir detayımız var. İkisinin de arkadaşlar yarıçapı ortak. Yani silindirin yarıçapı belli. <clears throat> Burada arkadaşlar aklınıza hemen şu gelmeli. Bana hacim sorduğuna göre ki su miktarı demek hacim demektir. Hacim hesaplaması arkadaşlar taban alanıyla yüksekliğin çarpımıdır. Bunu bilmeniz lazım. Birinci duruma göre hacmi hesaplıyorum. Pi arkadaşlar üç. <clears throat> Yarıçapımız yirmi. Şey düzeltiyorum, yarıçapımız yirmi diyorum. Yarıçapımız altı e, ve yüksekliğimiz arkadaşlar yirmi. Şimdi bu çarpmayı yaptığınızda bulacağınız sonuç arkadaşlar ne, ne kadardır bakalım. Ee, şurası otuz altı yapar. yüz sekiz yapar. yüz sekizi yirmi ile çarparsanız arkadaşlar sanırım iki bin yüz altmış santimetre küp yapıyor.
Diğerine geliyorum arkadaşlar. Yine üç çarpı yüksekliğimizin, düzeltiyorum, yarıçapımızın karesi çarpı yirmi beş yapıyorum. Arkadaşlar bunun sonucu da e, burası yine otuz altı yapar. yüz sekiz yapar. yüz sekiz yirmi beşe çarptığınızda arkadaşlar bulacağınız sonuç iki bin yedi yüz santimetre küp olur. Şimdi biz bunları neye çevireceğiz? Bunları arkadaşlar litreye çevireceğiz. Litreye çevirmek için de bine bölüyoruz. Burası arkadaşlar iki virgül on altı çıkacaktır. <clears throat> Bu ise iki virgül yedi çıkacaktır. Yani bizim hacmimiz iki virgül on altı ile iki virgül yedi arasında olacaktır. Dolayısıyla şunlar olamaz. Olabilecek olan değerimiz iki virgül beştir. Sorunuz arkadaşlar güzel bir soru. Şu detaya dikkat etmek üzere tekrar dinlemenizi öneririm.